Hmm, sabah olmuş. Hmm. Kardeş. Kardeşim uyan. Ne oldu? Daha akşam. Doğru yap. Bak kardeşim. Babam bizim altın saçlı çıkarttığımızı bilmemeyi. Yoksa bizi çok kötü yapar. O zaman sen sonsuza dek bunu tak. Tamam mı? Benimki zaten görünürse bile babam beni şey yapıyor. Ne yapıyor? Süründürmüyor. Hem ne güzel. Evet. Annene, annene kızar mı? Yok, anneme de kızmaz. Ama sana birazcık kızabilir. Gel bak. Çıkar mı? Anne. O zaman babam görmedi. Ay anne baba. Kızım kızım kızım. Anne pardon. Ha, günaydın. Günaydın herkese. Hadi geçin bakalım. Ay. Hayatım. Yeni bir konuğumuz geldi. Hmm. Aa, evet evet onu unuttum. Evet. Buyur bakalım. Sen bizim artık ortamızda duruyorsun. Bebeğimiz artık ortada duracak. Geç bakalım. Gene de götüreceğim ben, merak etmeyin. Gel bakalım. Ee, çocuğu bebek mama sandalyesine değil de bulaşık yerine koymak nedir ya? Kim koydu o çocuğu oraya? Kim koydu o çocuğu oraya? Anlaşıldı. Bugün kahvaltıyı nerede yapıyoruz? Nerede yapıyoruz anne? Kızım gel. Hayatım kucağına al çocuğu. Çocuklar kucağıma gelin. Bakalım. Bugün balkonda yapacağız. Tamam mı? Bakın siz burada yapacaksınız. Anne ama bu yaşı tek kişilik. Evet anne. Ben...
Hayatım buraya bir tane daha masa çağır. Kocaman bir masa. Şuraya da koy. Sonra şuraya da iki yanında şurada bebek oturacağı var. Ben hemen geliyorum. Ay, bir şey çıkarsam acaba bir şeyler mi? Demez herhalde. Yok ya, demez. Hem saçlarım altın rengi olduğu için bizi bizi süründürmez. Daha da mutlu olur. Neyse. İnşallah altın rengi olmaz. O hayatım sen saçın, saç rengini mi değiştirdin? Evet. Kesinlikle elmas çıkarmıyor. Hmm, yoksa size dışarıda süründüreceğimi düşünürdünüz. Aslında süründürmezdim. Daha da kötüsünü yapardım. Nasıl ya? Dilendirirdim. Kesinlikle elmas çıkarmıyor. Anne benimkiler de elmas çıkarmaz. Değil mi? Evet canım kızım. Hayatım biz o kızımızı neden eve aldık? Hayatım sokakta üşüyordu. Ben de dayanamadım aldım. Baba. Bak kızmaya başlıyorum baba. Bak baba. Kızmaya başlıyorum baba ben. Ay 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 benim anneme bağırıyor. O benim annem. O senin annen değil benim annem ya. Hayırdır? Hayırdır ya sen kimin annesine bağırıyorsun? Üf. Kucuğuma da geldi. Öf ya. Öyle kardeşime de götüreyim. Kardeşim. Kardeşim. Canım kardeşim. Nerede, nerede kardeşim? Kıyafetler burada mı? Yok. Sen gel bakayım. Hayatım dur. Dur diyorum. Ne oldu ya? E, hayatım. Yok bir şey. Şaka yaptık şaka. Evet. Hayatım ben hemen geliyorum. İnşallah anlamadı. Yok yok ya anlamamıştır. Biz onlara, biz ona çünkü çok güzel davranıyoruz.
Ay, buz yerine de çıkarayım. Oh. Dondurmaları buz yerine koyayım da orada olsun. Şey ısınmasınlar. Benim oh be, temizlenmişler. Allah'ım. Ya. Neyse. Dışarı modumuz ne kadar da güzel. Muhteşem. Evet. Aha, sonra gene yavaş. Ve yavaş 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 iniyor. Şimdi içeceklerimi koyayım. Tamam, hadi çocuklara. Fıstıklar. Bunu da hayatım şöyle koyalım geceliğin. Soğuk olursa diye aldık ya. Buyurun minnoşlar. Ortaya koyuyorum hayatım. Her şeyi de hemen alıyorsunuz. Tamam anne ya, oymayayım. Çocuklar alın bakalım oradan içeceklerinizi. Ben de hemen şöyle ocakları da açık bırakıyor. Bıraktık ya. Neyse. Kim ister? Bunu bunu bundan mı? Hayır hayır hayır. Ben ne yaptım? O elmas çıkarılmıyor. Kızım onu içme. Tamam içmem anne. Annemin bir bildiği var. O yüzden diyordur. <laughs> Bize de hemen limonata doldurayım ya. Limonatasız olur mu hiç? Hayatım limonata istiyor musun? İsterim ya. Bu sıcak havada limonata kim istemez? Kim istemez? Diyorum ki biriniz gelip de bana yardım etsin. Ben gelirim. Zaten başka kim olacak? Yani çocuklarım gelse bile sevinmem. Sen gelsen sevinirim. Çocuklar alın bakalım. Koyun. Tepsiye diye. Aferin. Ben de dur geleyim.
Bir, bir zahmet gel. Allah'ım ya. Bir zahmet gele. Geliver ya. Hayatım ekmek arası yapacağım yapacağım. Bir de neyse ya. Kendimi krize sokuyorum. Kriz. Of. Tatlıdan bir tane daha alacağım. Çok alma. Hemen bitiyor tatlı. Tamam ya. Sanki bir şey dedik. Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Basma oraya. Neden ki? İşte basma. Ya. Hemencecik şu kahvaltıyı yapalım. Sonra ben işe gideyim. Sonra başka bir şey istemiyorum. Sonra işe gideyim, ondan sonra başka bir şey istemiyorum ya. Üf ya. Sanki bir şey dedik ya. Öf. Sanki bir şey dedik. Allah'ım ya. Çocuklar da görecek bizi böyle. Diyecekler anne baba siz neden kavga ediyorsunuz diye. Ben de diyeceğim ki babanız yüzünden diyeceğim. Çocuklar çocuklar yemeğiniz gidiyor. Eskiden ne kadar da mutluyduk. Saçımız bu hale dönünce oldu bunlar. Kızım al bakalım. Önüne önüne koyuyor ya. Öf. Ne? Sanki biri beni, beni kullanıyor. Ben bunları yapmak istemiyorum. Sanki birisi beni kullanıyor. Evet, kötü büyücü. Eskiden burada çok mutlu yemek yerdik. <laughs> Eski günler. <laughs> Ne güzel değil mi? Evet. Kızım oradan muzu çıkarır mısın? Oy. Yiyeyim ben. Ben hemen yiyeyim. <laughs> Gelin. Kim limonata ister? Ben istiyorum. <laughs> Şimdiki. Of. Hayatım. Hep neden kızıyorsun sen ya? Öf. Yeter artık ya. Ben kızmıyorum. Sen kız başla. Tamam. Ay. Kremi elimi yıkayayım. Anne. Efendim kızım. Bana bir tane daha koyar mısın? Yok sana bir daha başka filan. Filan. Ha? Anne ne oldu ya? Tamam anne. Hayatım sana ne oluyor? Sen benim çocuklarıma neden bağırıyorsun? Hayırdır ya? Sen iki üç gündür çocuklarıma bağırıp bağırıp duruyorsun. Evet anne, boyup boyup durma. Ya ne yapayım ya? Beni de sinir ediyor. Anneciğim bana bir tane daha koyar mısın? Lütfen. Koyarım tabii ki de canım kızım. Kızım sen ona bakma tamam mı? Ya. Ya ne yaptım ya? Çocuklar istediğiniz kadar tatlı alın. Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Bir şimdi hep uyuyor. Evet. Da, bana vuruyordu hep. Bana da bugün vurdu. Ellerinize soğuk. Ben de bu, bu yaşıkıyı yıkamaya gideyim. Kardeşim sen de gel bu yaşıkıyı yıkayayım. Annem yoksa bizi döver. Evet. Babacığım sen yedin mi? Yedim kızım yedim. Annenizin ellerine, ellerine sağlık değil. Bugün sizin ellerinize sağlık. Sağ ol baba sağ ol. O bize hep temizlik yaptırıyor. Hadi bakayım.
Şimdi bak bakayım sen bana. Şu kraliçe tacını ver. Tamam. Siz artık bu evin kölesisiniz. Kraliçesi falan değilsiniz. Ay. Nerede? Hadi koy kardeşim koy. Daha bir sürü yıkanacak çamaşır var. Çamaşır bile mi vardı abla? Ya hayatım. Çocuklar da yesin birazcık. Sen neden yapıyorsun? Hadi gel kardeşim gizli gizli ayıracağım. Kaçayım. Hadi ayırayım da. Hemen. Koş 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 koş. Kardeşim seni tutuyorum. Ay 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 ay. Hayattan yemek yiyeceğiz. Ayaktan ya. Aa, bu parayı nereden çıktı? Eskiden annem bana hep para verirdi. O günden beri duyuyor kardeşim. Evet. Telefon çeker misin lütfen? Şimdi sen neredesin? Uyuduğun uykuzundayım. <laughs> O günden beri yani duyuyor. Ha. Annem geliyor yemeği. Yemeğimizi yiyeceğim. Annemiz geliyor. Yat kardeşim. Tamam, iyi geceler sana. İyi geceler. Kardeşim yorganını örtünüyor. Neyse uyu. Zaten o beni çok iyi. Hmm. Ver bakayım. Onu sen de yemeyeceksin. Nerede onlar? Neredeler? Uyuyorlar mı gene odalarında? Şu çocuğun arkasında ne var öyle? Şşt, kalkın bakayım. Şşt, kalk. Ne oldu anne? Bir şeyin ne oldu? Duyduk seni. Dur, dur sanayım. Ne oldu? Aa, ben sanki yalan gördüm. Ne oldu anne? Sen de ne oluyor?
Ee, gidin çabuk. Çamaşırları toplayın. <laughs> Ay hayatım geliyor. Geliyor. Hemen aslı numarası yapayım. Ay. Hayatım. Şimdi ben sorarım ona. Hep şaka yaptığını biliyordum zaten ben onu. Acaba şu anda hangilerini? Çocuğuma mı kızayım yoksa ona mı kızayım ya? Çöp de vardı burada zaten. Çocuklarıma kızdım ya ben. Onun yüzünden ben çocuklarıma kızdım. Çocuklarım, çocuk kızlarıma kızdım. Ne olmuş? Hemen kalk. Kalkması lazım. Yemek yerse iyileşir. Ah, neredeyim ben? Oh, hayatım. Çocuklarım beni çok dövdü. Çocuklarım beni çok dövdü. Hala yorgunum. Yorgunum. Ne? Sen yalan mı söylüyorsun? Bak. Bak yanında ne var? <gasps> Kamera mı? Kamera mı? Bak. Evet, kamera almadan önce ben sana hep inanıyordum. Ve sen hala öyle sanıyorsun değil mi? Değil mi? Bitti. Bitti. Artık bitti. Bitti. Gidiyorsun artık. Bitti. A am am Geriye dön. Şşt. Ay. Kızımızın bu tacı. Ben hemen bulaşıkları toplayayım hayatım. Ay. Bir sürü bulaşık varmış. Hepsini de atayım. Bugün çok eğlendik zaten. Hayatım, kızımıza hemen vereyim onu. Ben zehirlenmişim. Canım kızım. Al bakalım. Al canım annem. Şimdi şu anda ne yapıyorsun? Özel bir tane kıyafet içinde bir de uyumuş. Zaten kardeşi o istediği zaman uyanıyor. Ama kızım uyanmıyor. Şunun yatağını bir çekeyim. Kızım şimdi nasıl nasıldır şimdi acaba?
Neyse. İnşallah iyileşir. Kaç yıldır böyle. Hayatım. Bugün şey unuttun mu? Unutmadım. Unutmadım, unutmadım. <laughs> Unutmamışsın. Unuttuysam bak küserdim ha. Paramızı alalım. Hayatım. Kıyafetim olmuş. Ne? Ne yani? Gelmiyor musun? Geleceğim, geleceğim. Bununla geleyim. Kızımıza da bir top tutarız. Tutarız. Bankalarımızın hepsi kapalı. Artık bunların ikisine de ihtiyacımız yok. Artık bunun, bu kasamız var. Tüm paraları çalalım. Çocuklarımız üretir. Biz çalarız. Değil mi? Ama hayatım bu çok kötü bir şey. Çocuklarımızı... Ay. Kızımın, kızımın hastalığı için bunlar. Altınların hepsini bırakalım. Evet. Planımı işliyor. Kardeşim sonsuza dek uykuya daldı. İnşallah iyileşir. Bu altınların hepsini ona vereceğiz. Ve bu paranın da. Kızımız nihayet iyileşiyor. İyileşiyor. Bu paranın hepsinden üç kuruş ver. Ve bu altının hepsinden bin tane ver. O kadar abartma. Bütün paramızı vermen lazım. Kızımızın iyileşmesi için. Doktorlar gelecek eminim. Pardon. Doktorlar, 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 doktorlar. Buyurun efendim. Biz daha kıyafetlerimizi giymedik. Evet, biz şu anda kıyafetsizizim. Yani em, kızımın iyileşmesi için özel doktorlar. Bunların hepsini alır mısınız?
Ama bu çok fazla. Bunu alın. Ve bunun ikisi de çok fazla. Evet. Bakın. Efendi, kızınızı çok seviyorsunuz. Biliyoruz. Biliyoruz ama bu kadar emek vermeniz için çok çok mutluyuz. Hemen kıyafetlerimizi giyinip geleceğiz. Tutun şunları, tutun. Giyiliyiz zaten. Doktor bey. Doktor bey, hemen biz giyinelim gelelim. Ee, çok heyecanlıyım. İlk defa bir tane kızı uyandıracağız. Aynı Pamuk Prenses'e çok benzediğini söylüyorlar. Pamuk Prenses gibi delirtiyorlar ama. Tamam. Bizim çalıştığımız ve kaldığımız yerde. Hadi gel gel. Dergimizi alalım çantayı. Burası bizim çantamız. Evet. Dergimiz olmadan ve benim yazdığım ilaçlar. Neyse hadi gel. Tamam, geliyorum doktor. Ben hemşire değilim. Ben doktorum. Unuttun mu? Ben maskeyi takayım. Takayım hemen. Sonra stetoskop alayım. Tamam, hazırım. Hadi hemen giyin. Tamam. Sen yazacaksın, tamam mı? İlaçları. Ben yazmayacağım. Unutma. Tamam ya. Bağırma. Üf. Doktor musun ya? Yoksa bir canavar mısın nesin? Om, am, am, em, em, om, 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 om. Doktorumuz ve hemşiremiz yavuşarak ya da bir sihirle gelmişlerdir. Asansör. Açıl asansör. Bu kadarın hepsi yetermiş.
Geldim. Doktor olarak uçarak geldim. Hadi gel. Tamam. Ee, o kadar zahmete girmişsiniz uçarak. Merhabalar. Siz misiniz? Evet. Ev girmek istiyorsanız lütfen maske takın. Maske de yoksa girmeyin. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu arada kanala abone olup like atmayanı bir tane canavar yiyormuş yani, haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça